<laughs>
Şu kağıdı verir misin Vahit Bey? Ver diyorum.
Vermem. Senin değil bir kerem.
En iyisi bana ver. Kavga etmenize değmez vallahi.
Hadi hadi.
Aa, yok canım. Sen ne kadar akıllısın öyle.
Aa, ayıp oluyor ama bak.
Hadi oradan. Kim veriyor bu
Çözdüm. Çözdüm. Dinleyin. Tango devam ediyor. Sabrederseniz eğer tüm bilmeceler çözülüyor. Güneş 20 adım ötemizde batıyor. Bakışlar özgürlüğe varırken tutsaklığa yakalanıyor.
Yani?
Tutsaklık. Hatırlamıyorsunuz mu? Kuş kafesi. Kavaktaki kuş kafesi.
Bana bakın. Kimse evden, hatta odasından dışarı çıkmayacak. Yarın hep birlikte gider, ne var ne yok bakarız madem. Ha?